Kılıç dansıyla büyüledi. Eşsiz bir güzellik. Harikulade.
Fettan, Yunxi. Harika. Harika.
Lo Yunxi, sen delisin. Cüret edip prense kılıç çekmeye nasıl cüret edersin?
Prensese kaba davranma.
Ne, ne?
Yun tıbbi becerilere ek olarak kılıç dansı yapabilirsin. Başka neler var? Kralın bilmediği bir şey.
Lord, Yunji'yi hiç umursamadın mı? Yunji'nin ne olacağını nereden bilebiliriz?
Sen ve ben.
Huh. Ben bir savaş generalinin torunuyum. Luo Yunji. on yıl önce bir zina tarafından çerçevelenmiş. Büyük babam ve sevdikleri yüz sekiz kişi katledildi. Sınır kaybı. beş şehir düşmana döndü. Neyse ki General Şav, düşmanı birkaç askerle cesurca öldürüp, şehri yeniden ele geçirmek. Büyük hanedanımın gücünü yükselt. Luo Yunji. Minnettarlık.
İyi Yunxi, gerçekten de savaş generalinin soyundan, öğrenim ve cesaret. Gel.
Babacı.
Abla çok iyiymiş. Çok yönlü.
Neden kardeş, bilmiyorum. Bunu yapardım mı? Ya da utanç verici bir şekilde yukarı çıkmamı istedi. Prens hakkında bir fikrin var mı? Bu fırsatı değerlendir. Majesteleri Lord'a kız.
Abla, neden bahsediyorsun? Kardeş Jin, biliyorsun.
Kral bilmiyor.
Hayır, bu pislik herif. İlginç. İlginç.